Arkadaşlar devamını çektim. Abim küfür etmişti. Orayı kestik.
Ben etmedim ki. Etmedim ki ben video küfür video etmedim ki. Geber lan, kendi arkadaşımı gebertemiyorum lan. Atto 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 alayım mı seni, gidelim var. Tamam. This is Spartaküs.
Sparta.
Spartaküs. Sparta ile küstüm ben.
Küs mü?
Spartaküs.
Sparta ile niye küsüyorsun?
Za X'te, Zag X'te, Zag S'te.
Al bunu.
Bende bak pompalı var, pompalı var. Bir de bak bak bak.
Pompalı.
Bak ya. Bak elimde bir de daramalı var, daramalı. Atto, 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 atto vuruyor, atto vuruyor, atto.
Aa! Ulan sen bittin.
Bende yok mu onlar Kerim? Atto, atto, atto vuruyor, atto.
Bende de bu var lan. Bende de bu var.
Hoş.
Hoş.
What the fuck?
Bitim.
Allah silahını.
Hayvan.
<laughs> Çocuk da silah bitmiyor lan.
Bende silah bitmez.
What the fuck?
Bende silah bitmez.
Atto, atto, atto. Kerim atto. Ah. Silah var lan.
Adam ol lan. Adam ol lan.
Atto, atto. Kerim atto. Logos takko. Bana kanko.
Pala.
Oğlum gitsene lan.
Pala.
Pala.
Mala.
<laughs> Kerim şu elindeki silahları al da. Ben şimdi gebereceğim.
Ben gebermek istemiyorum. Bir daha doğmasın ha.
Hatta şu silahlarımı al bir.
Bak bir daha doğmazsın.
Doğarım ben, doğarım. Ben çünkü ölüm adamıyım. Ikındım.
Öldü.
Ikındım. Öldüm. Beni öldürdün.
Hayvana bak ya.
Dediler. Ikınıyor bunlar. Bunlar ıkınıyor. Diye ölüyorlar çünkü. Aa bak ıkınıyorlar. Ben de yerleştireceğim. Tamam Hakkı dayı sen de yerleştir. Ne yerleştireceksin? Official Instagram hesabımı takip edin. <laughs> Bunu Tuna'ya yollarım Tuna. Bu bana senden. Bu senden bana. Bak, bu benden sana. Ben de yerleştireceğim. Tamam Hakkı dayı sen de yerleştir. Ne yerleştireceksin? Official Instagram hesabımı takip edin. Peki kaç takipçin var? Bir. O bir kişiyi çok merak ettim. Kim acaba? Dur lan. Burada Cevhir yazıyor. Tam da benim Instagram hesabım yok ki. Biliyorum ben açtım. Ya neden ben ya?
Neden ben?
Biliyorum ben açtım. Oo, Kerim gel benden silah al. Official Instagram hesabımı takip edin.
Adam geliyor. Ben de yerleştireceğim. Tamam arkadaş, sen de yerleştir. Official Instagram hesabımı takip edin.
Zaman ya.
Ben de yerleştireceğim. Hem ben kendi videomda kendim küfür ederim. Sana ne bundan? Hem benim videomu çekmiyorsun.
Ne?
No. Baba. No.
Bebe no.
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 Sana ne?
No.
Sana ne?
Saman
Sevgilin varsa bana ne?
Ben tokum seni. O.
No. Ben taramalı aldım.
Arkadaşlar bu Kerim benim videomu.
Ne diyor?
Hayır. Benim videomu çekiyor. Şerefsiz. Tamam, özür dilerim. Ağlama ağlama, tamam ağlama. Gidiyor bak çocuk gidiyor. Gencecik çocuk gidiyor, ağladı. Ağladı, olduğu yerde ağladı. Ağladı. Neden ağladın sen? Ağlamanı istiyorum. Neden ağlamadın sen? Ben senin ağlamanı istiyorum. Pislik çocuk, pis çocuk. Pis çocuk. Seni babama diyeceğim. Oha, canım gidiyor lan.
İşte.
Az ilk.
Bak sus. Küfür ediyor abi.
Kerim, Kerim, Kerim.
Geliyorum. <laughs> Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Gelmiyor yalancı. Öldüm.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Gelmiyor yalancı. Oha, o ne biçim hız?
<laughs> Ben zaten bana vurdun.
Seni adi pislik.
Öl. Geliyorum.
Ben pompalı alıyorum.
Geliyorum.
Pompalı. Pompalı.
Geliyorum.
Pompalamasyon pampari pompa.
Geliyorum abi, geliyorum. Anca beraber kanca beraber.
Sen tam söylemek istemiyorum. Anca beraber kancık beraber. Vap. Seninle beraber esprilere hepiniz hoş geldin.
Adamı öldürdüm.
Vap. Vap. Gel Kerim.
Geliyorum.
Oğlum çabuk gel lan.
<laughs> Tamam geldim.
Aa ben de öldüm.
Aa, ben de öldüm.
Abi. Bu ne?
Birisi hoşturmuş.
Ben değil.
Abim.
Ben değilim.
Abim o çok iyi, bu kadar korkutuyor.
Ben osurmadım.
Sen oşurdun.
Ya bak yalan söyleme. Kerim gel buraya gel. Buraya gel.
Üf! Yanımda kim var?
İyi.
Sen. O yüzden sen.
Ay bir de Pınar teyzem var orada. Gel gel şuraya gel şuraya gel.
Nerede?
<gasps> Adam gelmiş. Kerim beni bir takip et. Beni bir takip et koş.
Niye mal gibi aç?
Koş lan beni bir takip et.
Benim mi?
Sana bir şey getireceğim.
Adam kaçmış. Ağzımı edecek bu adam.
Gel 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 şuraya gidelim gel. Gel. Adam orada gelemez.
Adam benim ağzımı edecek.
Hadi şuraya gel şuraya gel. Şurada saklanalım. Gel lan şurada saklanalım.
Ağzını ettim.
Ağzına eder o adam.
Senin ağzını ettim ben lan. Senin ağzını ettim ben. Öldüm.
Seni adi pisli.
Abi orada kal, seni öldür.
Bak seni öldürmeye çalışıyor bu adam. Gel Kerim gel.
Silahını aldım.
Gel.
Geldim.
Gel. Şuraya saklan bir.
Kendi silahımı aldım.
Hayır şuraya gel bir şuraya şuraya.
Bırak.
Ora mı? Kalmadı ya. Kalmadı ya abi. Çocuk kalmadı orada.
Tamam ben.
Cici cici cabası. Kerim'i de anası.
Tövbe tövbe.
Wap.
Dıt diyor abim.
Wap.
Abim küfür ediyor.
Wap. Video kaç dakika?
Ye.
Wap. Ha?
7.
Arkadaşlar bunun devamını çekeceğiz birazdan yani. Şu anda videoyu dur yani bitirelim burada.
Videonun dakikası bitince
Wood diyorum. Videonun şu anda yani 3. çekişimiz şu anda yani.
7.
Ve devamını sonra çekeceğiz arkadaşlar. Şu anda değil. Ah.
10. dakika olunca
Şu anda 2 tane video atacağız. Kerim'den de 3 video atacağız arkadaşlar.
10 olunca
Arkadaşlar benden 2 video, Kerim'den de 3 video atacağımız için görüşmek üzere. Ben de geleyim videoyu bitireyim.
evet.
Goodbye.
Bye.
Selam bizim gençler.
Dakika bitti. Bye bye.
Bay bay.